Herkese merhabalar. Bugün yine narsistik ilişkilerin o karmaşık, bir o kadar da can yakan dehlizlerinde bir yolculuğa çıkacağız. Konumuz ise o meşhur bekleme odası. Yani narsistlerin sizi sürekli bir sonraki adayıyla tehdit ederek nasıl kontrol altında tuttukları, o görünmez ama her daim hissedilen yedek listeleri. Bilirsiniz, narsist bir bireyle ilişki yaşamak adeta bir mayın tarlasında yürümek gibi. Her an ne olacağını kestiremezsiniz. İşte bu belirsizliğin, bu sürekli diken üstünde olma halinin en büyük mimarlarından biri de narsistin o meşhur hazırda beklettiği insanlardır. Sanki siz eskirseniz, yıpranırsanız ya da artık onların işlerine yaramazsanız diye hemen yerinize geçecek birileri daima kulistedir. Çok korkunç değil mi? Ama merak etmeyin, bu videoda bu dinamiği tüm çıplaklığıyla ortaya koyacak. Bunların nedenlerini, nasıl işlediğini ve en önemlisi bu durumla nasıl başa çıkabileceğinizi konuşacağız. Hazırsanız, kahveleriniz hazırsa başlayalım. Şimdi narsistin yedek listesi nedir ve neden ihtiyaç duyar? İlk olarak şu yedek listesi ya da bekleme odası dediğimiz şey tam olarak nedir bir anlayalım. Narsist insan doğası gereği sürekli bir hayranlık, ilgi ve onay ihtiyacı içinde olan bir varlık. Biz buna narsistik beslenme kaynağı diyoruz. Tıpkı bir arabanın benzine ihtiyacı olduğu gibi narsistin de bu beslenme kaynaklarına ihtiyacı var ve maalesef bu ihtiyaçları asla tam olarak doyurulmuyor. Peki neden bir yedek listesine ihtiyaç duyar? Bunun ilk sebeplerinden bir tanesi sürekli tedarik garantisine ihtiyacı olması. Yani narsistin mevcut ilişkideki kişi, burada siz oluyorsunuz, eğer narsistin beklentilerini karşılayamazsa, eleştirmeye başlarsa, sınır koyarsa ya da ondan uzaklaşmaya çalışırsa, narsist için bu bir kriz anıdır. İşte bu noktada bekleme odasındaki yedekler devreye girer. Narsist asla boşta kalmak istemeyecek. O ilgi ve hayranlık akışının kesintisiz devam etmesi lazım. Bu yüzden daha bir ilişki bitmeden yenisinin tohumlarını atmış olur. Diğeri de tabii ki kontrol ve güç gösterisi. Bu yedek listesi demek aynı zamanda mevcut partnerini kontrol altında tutmak için müthiş bir silahtır. Narsist kişi size doğrudan bak benim alternatiflerim var demese bile bunu imalarla dolaylı yoldan hissettirir. Bu durumda size sürekli olarak acaba benden daha iyisini mi buldu, acaba beni terk edecek mi gibi korkularla yaşamanıza neden olur. Ve bu korku sizi narsistin isteklerine daha kolay boyun eğen, onu kaybetmemek için her şeyi yapmaya hazır birine dönüştürür.
Üçüncüsü ise ego tatmini ve değerlilik hissidir. Birden fazla kişinin ona ilgi duyduğunu, onun için sırada beklediğini bilmek, narsistin zaten şişkin olan egosunu daha da besliyor. Kendisini son derece çekici, vazgeçilmez ve güçlü hissediyor. Bak ne kadar arzulanan biriyim düşüncesi onun için adeta bir uyuşturucu gibidir. Ve buradaki en önemli sebeplerinden bir tanesi ise terk edilme korkusunu bastırmaktır. Size paradoksal gelebilir ama o devasa egolarının altında narsistler derin bir terk edilme korkusu yaşıyorlar. Kimseye muhtaç görünmek de istemiyorlar. Bu yüzden birisi onları terk etme ihtimaline karşı her zaman B, C hatta D planları hazırdır. Sen gidersen yerin hemen dolar mesajını hem kendilerine hem de size verirler. Peki bu bekleme odasını nasıl oluşturuyor bu narsistler ve burada kimler var? Gelin buna bakalım. Bekleme odasında bulunması gereken ilk adaylar tabii ki eski sevgililer. Bunlar en popüler adaylardır. Narsist kişi eski sevgilileriyle bağlarını tamamen koparmaz. Arada bir nabız yoklamak adına mesajlar atar, hal hatır sorar. Onlara hala değer verdiğini hissettiren kırıntılar sunar. Bu kişiler narsistin geçmişte kendileri yaşattığı o idealize etme döneminin özlemiyle yanıp tutuştukları için narsistin bir merhabasına bile tav olabilirler. Narsist onları adeta bir acil durum çıkış kapısı gibi görür. Yani burada örnek olarak şöyle söyleyebiliriz. Narsist kişi mevcut partneriyle tartıştıktan hemen sonra eski sevgilisine geçen gün seni düşündüm, umarım iyisindir gibi masum görünen bir mesaj atabilir. Bu hem eski sevgiliye bir umut ışığı yakar hem de narsiste yani kendisine hala isteniyorum hissini verir. Bunlar ilk adaylar. İkinci olarak ise potansiyel yeni adaylar vardır. Narsist kişi sosyal çevresinden, iş yerinden veya online platformlardan sürekli olarak yeni potansiyel hedefler arar. Bu kişilere başlangıçta yoğun bir ilgi ve hayranlık gösterir, onları zaten özel hissettirir. Ancak tam bir ilişkiye adım atmadan onları bekleme odasına alır. Üçüncü kısımdaki adaylarımız ise hayranlar ve platonik aşıklardır. Şimdi narsistin etrafında ona hayran olan, ondan etkilenen ama belki de narsistin doğrudan bir ilişki vaat etmediği kişiler de bu listenin bir parçası olabilir. Narsist kişi bu kişilerin ilgisinden hoşlanır ve onları da egosunu okşamak için kullanır. İşin özeti bu yedekleme sistemi narsistin üçgenleme taktiğinin bir parçası. Sizi sürekli olarak başkalarıyla kıyaslar, başkalarının ona olan ilgisini size karşı bir koz olarak kullanır.
Peki gelelim bu işin en can alıcı noktasına. Narsistin bu bekleme odasının mevcut ilişkideki kişi, yani siz, üzerinizdeki etkileri nelerdir? İnanın bana bunlar son derecede yıpratıcı ve travmatik işlerdir. Burada sürekli kaygı ve güvensizlik söz konusu. Her an terk edilebileceğiniz, yerinize başkasının geçebileceği korkusuyla yaşamak çok kötü. Bu içten içe sizi kemiren bir güvensizlik yaratır zaten. Partnerinizin her telefonuna, her mesajına şüpheyle bakar. Sosyal medyada hesaplarını didik didik edersiniz. Sizin hiçbir huzurunuz kalmaz. Bir diğeri ise değersizlik ve yetersizlik hissinizin tavan yapması. Narsist size doğrudan sen yetersizsin demese bile yedeklerinin varlığını hissettirerek bunu ima eder zaten. Demek ki ben yeterince iyi değilim, demek ki benden daha iyileri var diye düşünmeye başlarsınız. Sizin kendinize olan öz saygınız, öz değeriniz yerle bir olur. Mesela örnek verecek olursak narsist kişi eski sevgilisinin ne kadar anlayışlı olduğundan, yeni tanıştığı birinin ne kadar zeki olduğundan bahsedebilir. Bu kıyaslamalar sizi kendinizi sürekli başkalarıyla yarıştırırken bulmanıza neden olacak. Üçüncüsü ise rekabet duygusu ve çaresizliktir. Yani siz farkında olmadan narsistin o görünmez yedekleriyle bir rekabete sokulursunuz. Onu kaybetmemek için daha çok çabalar, onun her istediğini yapmaya çalışırsınız. Ancak bu dipsiz bir kuyu. Ne yaparsanız yapın, narsisti tam olarak tatmin edemeyeceksiniz. Çünkü sorun zaten sizde değil, onun doymak bilmez ihtiyaçlarında. Dördüncü olarak ise bu durum sizi manipülasyona daha da açık hale getirecek. Narsist bu yedek tehdidini kullanarak sizi istediği gibi yönlendirir. Sizin sınırlarınızı ihlal edebilir, taleplerini artırabilir. Siz de onu kaybetme korkusuyla bu manipülasyonlara boyun eğebilirsiniz. Yani şöyle bir örnek cümle düşünün. Eğer benimle tatile gelmezsen Ayşe zaten benimle gelmek için can atıyor gibi bir cümle sizi istemediğiniz bir şeyi yapmaya zorlayabilir. Burada bir diğeri ise yalnızlık ve izolasyon yaşamak. Narsist sizi sosyal çevrenizden soyutlamış olabilir. Bu durumda onun tehditleri ve imaları karşısında daha da savunmasız hale gelirsiniz. Kimseyle konuşamaz, derdinizi anlatamaz, bu kısır döngünün içinde tek başınıza boğulursunuz. Peki bu sinsi tuzağı nasıl fark edebiliriz? İşte burada birkaç tane önemli işaret var. Buradaki işaretlerden ilki sık sık eski sevgililerinden bahsetmesidir. Özellikle de onları överek ya da sizinle kıyaslayarak bahsediyorsa narsist kişi, eski sevgilim X bunu asla yapmazdı ya da Y hala beni arayıp ne kadar özlediğini söylüyor tarzı cümleler duyuyorsanız bu büyük bir kırmızı işarettir. Bunları kesinlikle es geçmeyin.
Bir diğer işaret ise gizemli telefon görüşmeleri ve mesajlaşmalar olur. Telefonu sizden saklıyorsa, kendi mesajlarını hemen siliyorsa, yine siz odaya girdiğinde konuşmasını aniden kesiyorsa bunlar çok şüphe uyandırıcı hareketlerdir. Bunun yanında öbür işaretimiz ise sosyal medyada aşırı flörtöz davranışlar vardır. Başkalarının fotoğraflarını abartılı yorumlar yapması, sürekli yeni ilginç profillerle etkileşimde olması gibi olaylar sakıncalıdır. Ama bunlardan daha da önemlisi, daha da önemli işaretimiz ise ani ve açıklanamayan uzaklaşmalar olur. Narsist kişi size karşı birdenbire soğuk ve mesafeli davranmaya başlayıp sonra hiçbir şey olmamış gibi geri dönüyorsa bu yedeklerle ilgileniyor olabilir işaretidir. Evet, bir diğer işaretimiz ise sürekli sizi başkalarıyla kıyaslaması. Bak falanca ne kadar bakımlı, filancanın partneri ona ne güzel sürprizler yapıyor gibi imalı kıyaslamalar da vardır. Buradaki son işaretimiz ise sizin içgüdüleriniz. En önemlisi de bu. İçinizden bir ses size bir şeylerin ters gittiğini söylüyorsa lütfen o sesi dinleyin. Genellikle sezgilerimiz bizi yanıltmaz. Kendinizi sürekli diken üstünde, değersiz ve endişeli hissediyorsanız bu durum normal bir ilişkide olmamanız gerektiğinin bir işaretidir. Şimdi gelelim en önemli kısma. Bu korkunç bekleme odası dinamiğiyle nasıl başa çıkacağız? Burada ilk adım farkındalık. İlk adım her zaman bu. Durumu net bir şekilde görmek ve kabul etmek. Evet, bir partneriniz bir narsist olabilir. Ve evet, sizi manipüle etmek için yedeklerini kullanıyor olabilir. Bunu inkar etmek yerine yüzleşin. Sonra suçluluk duygusundan kurtulun. Unutmayın, sorun sizde değil. Narsistin bu davranışları onun patolojisinden kaynaklı. Sizin yetersizliğinizden ya da eksikliğinizden değil. Kendinizi suçlamayı bırakın. Bundan sonra da sınırlarınızı belirleyin ve koruyun. Narsistin imalarına, tehditlerine prim vermemek lazım. Başkalarıyla ilgileniyorsan bu senin seçimin ama ben böyle bir ilişkide olmak istemiyorum gibi net sınırlar koyun. Tabii ki narsist bu sınırlara saygı duymayacak ama bu sizin duruşunuzu netleştirir. Bunun yanında ise oyuna gelmeyin, rekabete de girmeyin. Narsistin sizi o görünmez yedeklerle yarıştırma çabalarına karşı koyun. Onun sevgisini kazanmak için kendinizi paralamayın. Gerçek sevgi zaten böyle bir çaba gerektirmiyor. Bundan sonra da gri kaya yöntemi var. Eğer bir ilişkiden hemen çıkamıyorsanız narsiste karşı olabildiğince sıkıcı ve tepkisiz olun. Tepki vermeyin, bir kaya gibi olun. Duygusal reaksiyon göstermeyin. Unutmayın, narsist sizin duygusal tepkilerinizden besleniyor. Beslenemediği yerde durmayacaktır.
Bunun akabinde ise odak noktanızı kendinize çevirmeyi öğrenin. Kendi ihtiyaçlarınıza, mutluluğunuza ve ruh sağlığınıza odaklanmayı öğrenin. Sizi gerçekten seven ve değer veren insanlarla vakit geçirin. Ve tabii ki gerekirse uzaklaşın, sıfır iletişim kuralına uyun. Çoğu zaman en sağlıklı çözüm narsistle olan tüm bağları koparmak. Sıfır iletişim kuralı iyileşme süreciniz için hayati önem taşıyor. Onun sizi tekrar o manipülatif ağına çekmesine asla izin vermeyin. Son olarak ise profesyonel bir destek alabilirsiniz. Bir terapistle konuşmak, yaşadıklarınızı anlamlandırmanıza, duygusal yaralarınızı sarmanıza ve sağlıklı ilişki dinamiklerini yeniden öğrenmenize yardımcı olur. Unutmayın ki zaten yalnız değilsiniz. Evet, bu konuyla ilgili sizin de bir deneyimleriniz varsa, düşünceleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşın. Birbirimize destek olmak, bu zorlu yolda yalnız olmadığımızı bilmek çok önemli. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kitabım için de Instagram'dan yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve en önemlisi kendi değerinizin farkında olun. Hoşça kalın.